Veritas'la öğreniyoruz.
Merhaba dikiş severler, ben İrem İnan Dimetoka. Veritas'la Öğreniyoruz serimize hoş geldiniz. Bu seride dikiş ayakları nasıl kullanılır bunu öğreneceğiz. Şimdi bir ayağı nasıl kullanılır birlikte inceleyelim. Şimdi öncelikle bir ayağını inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz rakamlar 5 olan 0.5 mm genişliğinde, 10 olan 1 santim, 1,5, 2 diye ilerliyor. Bu alandan biye genişliğinizi ayarlamanız gerekiyor. Şu anda 1'e ayarlı. Ben hazır biye kullanacağım. Kendi hazırladığınız biyeyi de kullanabilirsiniz. Şimdi şu kısımda biyenin bitmiş halini kaç santim olacaksa ona göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Benimki 1 santim. Bu yüzden 10'a getirdim. Tam hizalıyorum. Şu kısmı ileri geri yaparak bunu ayarlayabilirsiniz. Sonrasında makine üzerinde bulunan ayağı arkadaki pime basarak çıkarıyorum. Biye ayağını bu kısımdan yine arkadaki pime basarak alana yerleştiriyorum. İpimi arkaya alıyorum. Biyeyi kumaşımın bu kenarına takacağım. Ben hazır biye kullanacağım. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Şu kısmı aparatın bu alanından geçireceğim. Geçirdikten sonra ben bir miktar biyeyi ilerletiyorum. Fazla bırakacağım yani dikerken ki iğnem boşa düşmesin. Biyeyi yapacağım kumaş parçasını bu alana yerleştiriyorum. Baskı ayağımı indiriyorum ve kontrollü bir şekilde biye dikişimi gerçekleştiriyorum. Bakın kumaşım biyemin tam ortasına denk geliyor. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Yine kontrol ediyorum, kumaşımı biyemin ortasına doğru alıyorum. Şu şekilde kumaşı alandan çıkardım. Önden görüntüsü bu şekilde. Arka taraftan da görüntüsü bu şekilde. Biye dikme ayağını Veritas markasının tüm modellerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım bu video sizin için çok faydalı olmuştur. Diğer Veritas'ta Öğreniyoruz videolarında görüşmek üzere.